Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir gün. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı ve aynı zamanda Dolunay'da Başak Burcu'nda, Başak Burcu'nda kocaman bir dolunayımız var. Başak Burcu titizlik, e, hayatımızda alacağımız net kararlar ve düzeni sembolize eder. Titizlikle yeni bir düzen oluşturuyorsanız bu ay sizin ayınız. Sevgili Başak Burçları ve diğer her burç şu anda bu enerjiden etkileniyor. Dolunay demek doğmuşluk demek, olmuşluk demek, tamamlanmışlık demek. Neler tamamına erdi hayatınızda? Hangi projeleriniz tamamlandı? Neler bitti? Neler artık yaşamınızda olmayacak? Yeni bir sayfa açmak ve yaşamınızda olmuş, tamamlanmış sizi kutlamak için çok güzel bir zaman. Lütfen bugünü geçmişe dönüp bakarak, hatta geçen yeni aydan bugüne, yani bu iki hafta boyunca neler değişti, neleri büyüttünüz, neleri olgunluğa eriştirdiniz yaşamınızda, titizlikle, eee, detaylı bir şekilde Başak enerjisiyle bir göz atın, bakın. Eee, ve bir planlama yapın, bir checklist oluşturun kendinize. Bunları yaptım, bunlar tamamlandı, bunlar şöyle oldu. Başak enerjisi biraz daha duygularımızı, eee, duygularımızda derinleşiyoruz dolunay enerjisiyle, evet. Fakat Başak çok duygularına girmez, daha çok zihinde kalmayı tercih eder ve duygularını yönetmeyi iyi beceren bir burçtur. O enerji var şu anda. Bu enerji bütün yaşamımıza sirayet ediyor. Bu güzel bir şey. Fakat aynı zamanda duygularınızın üstünü kapatmadığınızı, halı altı etmediğinizi, birçok şeyi aslında detaylı analiz ediyorum derken duygularınızı bastırmadığınızdan emin olun. Çünkü duygularımız bizim yaşamımızı oluşturuyorlar. Ve duygularımızla derinleştiğimizde, duygularımızla yüzleştiğimizde istediğimiz yaşamı istediğimiz şekilde yaratabiliyor ve dönüştürebiliyoruz. Duygular bizim için çok önemli. Onları bastırıp halı altına süpürmemek, göz ardı etmemek lazım. O yüzden sevgili Başaklar ve Başak Burcu'ndan etkilenen diğer tüm burçlar, bizlerimiz, e, duygularımıza çok dikkat edelim bu süreçte. Evimiz de ön plana çıkıyor. Evimizde yeni bir düzen, e, yeni bir titizlik anlayışı, yeni bir yapılanma, evsel durumlar, aynı zamanda iş hayatı, parasal meseleler. Başak Burcu toprak elementidir. Toprak grubunun burcudur. O yüzden toprakta vakit geçirmek, doğalda vakit geçirmek şimdiki dolunayda size çok iyi gelecektir. Gene negatif enerjiyi doğada yürüyüş yaparak doğaya bırakmak, arındırmak, zihnimizi, ruhumuzu, bedenimizi çok iyi gelecek bu dönemde.
Ve dolunay şunun için de çok iyi bir zamandır. Yaşamımızda artık istemediğimiz, bize hizmet etmeyen her türlü şeyi, e, eşyayı, eşyalar olabilir bunlar. E, yaşam alanlarımızda bir temizlik yapmak için çok güzel bir zamandır. Bu eşyaları yaşam alanımızdan uzaklaştırın. Aynı zamanda istemediğimiz her şeyi de, belki huylarımız olabilir, e, düşünce kalıpları olabilir, bizi bloke eden, gerçekten kendimiz olmamızı engelleyen, e, çeşitli kültürler, öğrenmişlikler olabilir. Bütün bunları beyaz bir kağıda yazın. Hepsini yazdığımız zaman gerçekten kafamızda olan bitenleri, yaşamımızda olan bitenleri daha net görebiliriz. Yazmak çok güçlü bir enerjidir. Yazın, çizin, resmedin ve gerçekten objektif olarak görün. Başak objektif olarak her şeyi net bir şekilde analiz etmeyi ve görmeyi çok, e, sever. Ve şimdi bu enerji var ve çok kabiliyetlidir, çok iyidir bu konuda. O yüzden, e, evren bizi bu anlamda destekliyor. Yaşamımıza gerçeklikçi gözlerle detaylıca bakmamızı, e, destekliyor ve sağlıyor şimdiki enerji. Bu enerjiyi kullanalım ve derin bir arınma yaşayabiliriz şimdiki dolunayla. Dolunay enerjisi arınma enerjisidir. Bırakma, dönüştürme, iyileşme enerjisidir. Gene bu zamanda duygularımız daha yoğun olabilir. Aman kazalara dikkat edelim. Ee, dikkatli dikkatli araba kullanalım. Öfke, öfkemize dikkat edelim. Daha anlayışlı, daha empati kurarak, e, hayatımızı, e, devam ettirelim. Hem kendimize karşı hem etrafımızdaki herkese karşı daha anlayışlı olalım bu dönemde. Ee, özellikle bu bir hafta boyunca, e, daha yoğun duygular hissedebiliriz. Dediğim gibi duygular enerjidir ve bizim gücümüzdür. Duygularımızı anlamak, yaşamımızı anlamamızı sağlar ve duygularımızı anlayarak kendimizi yargılamayalım, kendimize kızmayalım. Başak'ın bir diğer özelliği de çok analizci olmasıdır. Kendine çok yüklenebilir, çok detaycı ve çok eleştirel bir enerjiye kendini sokabilir. Lütfen bunu kendimize yapmayalım. Kendimize iyi davranalım, kendimize iyi bakalım. Hem kendimizi yiyip bitirmekle hiçbir şeyin çözümü olamaz. Ne etrafımızdakileri yiyip bitirelim ne de kendimizi. Onun yerine gerçekçi özelliğini gerçekten, e, etraflıca değerlendirebilen ve gerçekçi gözlerle her şeye bakabilen özelliği, e, seçelim Başak'ın. Dediğim gibi gözlem yaparak, kendimizi, duygularımızı gözlemleyerek, e, bu bizi yiyip bitiren, e, ilişkilerimizi bozan, e, bizi rahatsız eden ve olumsuz etkileyen huylarımızı, yönlerimizi iyileştirebiliriz şimdiki enerjiyle.
E, şifa meditasyonu yapmak, e, oturmak, içe dönmek, kendinizi dinlemek, zihninizi dinlemek, duygularınızı dinlemek, kalbinizi dinlemek için çok güzel bir zaman. E, şimdi dilerseniz birlikte de çalışabiliriz. E, direkt mesaj olarak bana yazabilirsiniz. Hangi enerji üzerine çalışmak istiyorsunuz? Yaşamınızda neler oluyor şu anda? Etraflıca bakmak ve dediğim gibi duygusal dönüşümler yaşamak ve yaşamınızı yeniden yapılandırmak için çok güzel bir zaman şimdi. Evet, her dolunayda olduğu gibi bu istenmeyen her şeyi yazdığımız kağıdı yırtalım ve yakalım. İsterseniz toprağa da gömebilirsiniz, toprak enerjisiyle. İsterseniz suya da bırakabilirsiniz. Ee, toprağı besleyen nedir? Sudur. O yüzden bu enerjiyle bol bol su içelim. Hem arınmamıza, temizlenmemize, düşüncelerimizi daha, eee, yapıcı ve verimli düşünceler haline getirmemize yardımcı olacaktır su enerjisi. Eee, su temizler, arındırır, şifa verir, yaşam verir. Bunu hatırlayalım. Kendimizi bol bol sulayalım. <laughs> Bitkilerimizi de sulayabiliriz. Bu dönem ek, e, yani hasat zamanı, şu anda ektiğimizi biçme zamanı. Neler ektik, neler biçiyoruz. E, toprakla ilgilenmek, e, gidip hasat yapmak. Şifa köyümüze gelebilirsiniz. Şifa köyümüzde hasat etkinliklerimiz oluyor. Hasat etkinliklerimiz çok güzel geçiyor. Kendi topra- toprağa dokunarak ürünlerinizi toplayabilirsiniz. Kendi sepetinizi oluşturabilirsiniz. Ç-, e, organik çiftliklerde, doğada vakit geçirmek için de çok güzel bir zaman. Evet, sorularınız olursa lütfen, e, yorumlara yazın, bana yazın direkt olarak. Çok güzel bir dolunay zamanı olsun. Bireysel olarak çalışmak isterseniz de çalışabiliriz. Şifa seansımız için bu zamanı iyi değerlendirin. Kendinize çok iyi bakın. Şifa olsun, güzellikler olsun, dolunayımız kutlu olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı her zaman hatırlayın, olur mu? Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için sonuna kadar. Ee, haberleşmek üzere. Şifa meditasyonları ve diğer çalışmalar için diğer videolara bir göz atmayı mutlaka hatırlayın. Hoşça kalın.